Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlere cam şişeleri nereye atılıyor onu göstermek istedim. Bak Gördüm kanalıma hoş geldiniz. İyi seyirler. Almanya'da cam şişeleri nereye atılıyor? Hep birlikte izleyelim. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz bu cam şişeleri biz normal çöpe atmıyoruz. Ekstra cam şişeler için yapılmış konteynerler var. Bu konteynerlerin içine atıyoruz. İçerisinde camlar var. Gördüğünüz gibi cam şişeleri, cam konserve kutuları, camla ilgili her şeyi bu cam konteynerlerinin içine atıyoruz. Evet, son şişemizi de atıyoruz. Gördüğünüz gibi konteynerin içi cam şişelerle dolu. Böylece cam şişelerimizi, cam kavanozlarımızı atmış olduk. Tekrar değişik videolarda görüşmek dileğiyle. Bak gördün mü?